İnsanlık tarihi, hayvanların izlerini taşıyan hikayelerle dolu. Kimi zaman bir karga ölümü simgeler, kimi zaman bir kurt liderlik ve dayanışmanın sembolü olur. Peki, neden hayvanlar bu kadar güçlü birer anlam taşıyor? İnsanlar hayvanları sadece gözlemlemekle mi yetindi, yoksa onların davranışlarından dersler mi çıkardı? Mitlerden kutsal metinlere, efsanelerden halk hikayelerine kadar hayvanlar, insanın hayal gücünü şekillendiren önemli figürler oldular. Onlardan öğrendiğimiz şeyler sadece doğayı anlamamıza yardım etmedi, aynı zamanda kim olduğumuza dair derin sorular sormamıza da yol açtı. Bu seride karganın ölüm temasıyla nasıl ilişkilendirildiğinden, kurtların toplum yapımıza olan etkilerine kadar pek çok hayvanın izini süreceğiz. Hayvanların rehberliğinde hem doğayı hem de kendimizi daha yakından tanımanın kapılarını aralayacağız. İnsanlığın hayvanlardan aldığı derslerin izlerini takip etmeye hazır mısınız? Ölüm, insanlığın en eski ve en derin bilmecesidir. Varoluşun, bir hikayenin, nefesin sona erdiği o an, insan aklı için hem anlaşılmaz bir sınır hem de kaçınılmaz bir gerçeklik olmuştur. Ölüm sadece fiziksel bir son mu, yoksa sonsuzluğa açılan bir kapı mı? İşte bu soru yüzyıllardır filozofları, din adamlarını, sanatçıları ve sıradan insanları aynı derecede büyüleyen ve aynı zamanda korkutan bir sır olarak kalmıştır. Ölüm, insanın düşünme kabiliyetiyle birleştiğinde bir anlam arayışını doğurmuştur. Ölümden sonra ne var? Neden ölüyoruz? Bu sorular, mitolojilerin, dinlerin ve felsefenin temel taşlarını oluşturmuştur. Mezopotamya'dan Antik Mısır'a, Yunan trajedilerinden modern varoluşçu felsefeye kadar insanlık ölümün anlamını çözmeye çalışmıştır. Ölüm bu anlamda hem bir son hem de yeni bir başlangıçtır. İnsanı diğer canlılardan ayıran en temel özelliklerden biri ölümün bilincine sahip olmasıdır. Bir geyik, koyun ya da bir kelebek ölüm anında korku hissedebilir ama bu korku soyut bir düşünceden değil, anlık bir içgüdüden kaynaklanır. Oysa insan ölümün sadece kendisine değil, sevdiklerine, kültürüne ve tüm varoluşuna dokunan bir gerçeklik olduğunu bilir. Ancak insan dışında bir canlı daha garip bir şekilde ölümü anlayabilmekte, onu derin bir şekilde hissetmekte ve tıpkı biz insanlar gibi ona tepki verebilmektedir. Hatta öyle ki bu konuda bizlere rehberlik bile etmektedir. Karga.
Kargalar veya kuzgunlar tarih boyunca birçok kültürde derin sembolik anlamlar taşımış, özellikle ölümle ilişkili olarak şekillenen anlamlarıyla dikkat çekmiştir. Bu kuşlar yalnızca doğanın bir parçası değil, aynı zamanda insanların ölüm, kayıp ve geçiş kavramlarıyla kurduğu ilişkiyi simgeleyen güçlü figürlerdir. Bu eşsiz hayvanlar, ölümün yalnızca bir son değil, bir dönüşüm, bir evrim süreci olduğuna dair felsefi bir bakış açısı sunmuşlardır. İnsanoğlu ölümün varlığını kabul ettikçe ondan dersler almayı da öğrenmiştir. Peki ne zamandan beri karga ve ölüm kavramlarını ilişkilendiriyoruz? Gerçekten kargalardan ölüm ile ilgili şeyler öğrenmiş olabilir miyiz? İnsan kargaların bu içgüdüsel davranışlarını ne zaman fark etti ve onları ölümle ilişkili semboller haline getirdi? Gerçekten de ölümün bilinçli bir farkındalıkla hissedildiği, kayıp ve acının derinlemesine düşünüldüğü zamanlarda kargaların ölümle kurduğu ilişki insanın ilk rehberi olmuş olabilir mi? Ve belki de en ilginç olanı kargaların bu davranışlarının insan kültürlerinde, özellikle dini metinlerde ve mitolojilerde nasıl bir sembol haline geldiğidir. Habil ve Kabil hikayesi tam da bu noktada önemli bir kapı aralamaktadır. İlk cinayetin işlendiği, ilk ölümün ve kaybın deneyimlendiği bu hikaye, karganın ölümle ilgili rolünü ve ilişkisini anlamak açısından önemli bir referanstır. Habil ve Kabil'in hikayesi, Kur'an'da insanlık tarihinin ilk cinayeti ve ilk ölüm tecrübesi olarak anlatılır. Bu olay, insan doğasının karanlık yönlerini, kıskançlığın tehlikesini ve ölümle yüzleşmenin öğretici gücünü derinlemesine işlemektedir. Hikaye Maide suresi içerisinde anlatılır ve insanın ahlaki seçimleri, vicdanı ve ölümle ilişkisi üzerine güçlü mesajlar vermektedir. Kur'an'da Habil ve Kabil isimleri doğrudan geçmese de onların hikayesi şu şekilde başlar.
Onlara Adem'in iki oğlunun gerçek olayını anlat. Onlar Allah'a birer kurban sunmuşlardı. Birinci kabul edilmiş, diğerinci ise kabul edilmemişti. Kurbanı kabul edilmeyen, seni mutlaka öldüreceğim dedi. Diğeri, Allah ancak takva sahiplerinden kabul eder dedi.
Kabil, kurbanının kabul edilmemesi üzerine Habil'i kıskanır ve bu kıskançlık onu cinayet işlemeye kadar götürür. Habil'in cevabı ise tam bir teslimiyet ve Allah'a olan inancın ifadesidir. Takva, yani Allah'a duyulan derin saygı ve bağlılık, ibadetlerin kabul edilmesinin temel şartı olarak vurgulanır. Kıskançlık ve öfkenin esiri olan Kabil, kardeşini öldürmeye karar verir. Kur'an cinayet anını şu sözlerle açıklar.
Sonunda nefsi onu kardeşini öldürmeye itti, onu öldürdü ve böylece kaybedenlerden oldu.
Kabil kardeşini öldürdükten sonra ne yapacağını bilemez. Cesedi nasıl ortadan kaldıracağını düşünürken Allah ona bir karga gönderir.
Derken Allah ona kardeşinin cesedini nasıl gömeceğini göstermek için yeri eşeleyen bir karga gönderdi. Bunu gören Kabil, "Yazıklar olsun bana, şu karga kadar olup da kardeşimin cesedini gömmekten aciz miyim?" dedi ve pişmanlık duyanlardan oldu.
Karga, doğal davranışıyla Kabil'e cesedi gömme yöntemini öğretir. Ancak burada yalnızca bir fiziksel eylem değil, derin bir ahlaki ders de vardır. Kabil, karganın davranışı karşısında kendi çaresizliğini fark eder ve yaptığı eylemin ağırlığıyla yüzleşir. Bu an, insanın ölüm karşısındaki ilk bilinçli yüzleşmesini ve ölüyü gömme ritüelinin başlangıcını simgelemektedir. Bu, insanlık tarihinde ilk kez bir insanın ölümle bilinçli bir şekilde yüzleştiği andır. Ölüm onun için sadece bir son değil, çözülmesi gereken karmaşık bir sorundur. İşte tam da bu noktada doğa sessiz ama etkileyici bir öğretmen gönderir. Bir karga. Karga burada yalnızca bir hayvan değil, insanın ölümle başa çıkma sürecinde doğadan aldığı ilk dersin sembolüdür. Ölümün bir bilinç ve saygı gerektiren bir gerçeklik olduğunu Kabil'e öğretir. Bu sahne aynı zamanda insanın doğayla ilişkisinin ne kadar öğretici ve şekillendirici olduğunu da göstermektedir. İnsan ölümün anlamını ve onunla nasıl yüzleşeceğini doğadan, bir kargadan öğrenmiştir. Ölüm bir son olduğu kadar bir başlangıçtır. Kaybetmek, öğrenmenin bir yoludur. İnsanlık, ölümle ilgili ilk ritüelini bir karganın rehberliğinde gerçekleştirmiştir. Bu, insanın hayvanlardan aldığı ilk büyük ders olabilir mi? Ölüme karşı saygı ve hafızayı koruma fikri, karganın bu eylemiyle mi doğmuştur? Karga, sadece Habil ve Kabil hikayesinde değil, dünya genelinde birçok kültür ve mitolojide ölüm, savaş ve dönüşümle ilişkilendirilen güçlü bir semboldür. Doğanın gizemli habercisi olan karga, insanlık tarihinde savaş alanlarından cenaze törenlerine, yaşamın bitişini ve yeni bir başlangıcın haberciliğini üstlenmiştir. Kelt mitolojisi, karganın bu sembolik anlamını en güçlü şekilde yansıtan kültürlerden biridir. Bu bağlamda Kelt kültürünün ölüm tanrıçası olarak bilinen Morrigan, karganın ölümle olan ilişkisini derinleştiren bir figürdür. Bununla birlikte İskandinav mitolojisinde Odin'in iki kargası Hugin ve Munin, Tanrı'nın dünyadaki olaylardan haberdar olmasını sağlamaktadırlar. Bu kargalar bilginin ve hafızanın taşınmasıyla bilinir ve kargaların kehanet ve bilgelikle olan bağlantısını güçlendirirler.
Kargalar, mitolojilerde, kutsal metinlerde ve halk hikayelerinde derin sembolik anlamlar taşıyan bir figürdür. Ölüm, bilgelik, kehanet ve geçiş gibi kavramlarla ilişkilendirilen bu kuş, insanlık için bir metafor ve öğretmen olmuştur. Ancak karganın hikayesi yalnızca sembollerden ibaret değildir. Mitlerin ve hikayelerin ötesinde bu kuşun biyolojik gerçeklikleri ve doğadaki davranışları onun neden bu kadar etkileyici ve gizemli bir figür olduğunu anlamamıza yardımcı olacaktır. Kargalar orta boydan büyük boya kadar değişen, genellikle parlak siyah tüylere sahip kuşlardır. Gagaları güçlü, kalın ve keskindir. Bu da onların hem et hem de bitkisel yiyeceklerle beslenmelerine olanak tanır. Dünyanın neredeyse her köşesinde rastlanan kargalar, çöllerden ormanlara, dağlardan şehirlere kadar her ortamda yaşamlarını sürdürebilirler. Şehirlerde kargaların çöpleri karıştırarak yiyecek bulduğu ya da sokak lambalarından fındık düşürerek kırdığı gözlemlenirken, kırsal alanlarda tohumlar, böcekler ve küçük hayvanlarla beslendikleri bilinir. Ayrıca kargalar gelecekte kullanmak için yiyeceklerini saklarlar. Bu davranış onların hafıza kapasitelerinin ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Ancak kargaların asıl büyüleyici yönü onların zeka düzeyidir. Çeşitli bilimsel çalışmalar, kargaların problem çözme, araç kullanma ve hafıza gerektiren görevlerde son derece başarılı olduğunu göstermiştir. Örneğin bir karganın ince bir dalı şekillendirerek bir larvayı yuvasından çıkarmak için alet olarak kullandığı gözlemlenmiştir. Ayrıca kargalar, diğer hayvanların ve insanların davranışlarını dikkatlice gözlemleyebilir. Bu gözlemlerden ders çıkarabilir ve öğrendiklerini uzun süre hatırlayabilirler. İnsan yüzlerini tanıyabilen ve tehditkar bir yüzü nesiller boyu unutmayan kargalar, aynı zamanda toplumsal bir hafızaya sahiptir. Kargaların sosyal davranışları da hayranlık uyandırıcıdır. Aile bağları güçlüdür ve yavrularını uzun süre besleyip eğitirler. Ayrıca tek eşli yani monogamik canlılardır. Tek bir partner ile hayatlarını geçirirler. Bununla birlikte cenaze töreni benzeri davranışlar sergileyerek ölen bir karganın etrafında toplanmaları, onların ölüme dair bir farkındalık geliştirmiş olabilecekleri düşünülmektedir. Bu davranış sadece doğanın şaşırtıcı bir olgusu değil, insanların kargayı ölümün sembolü olarak görmelerine neden olan bir gerçektir. Bilimsel gözlemler bir karganın öldüğünde diğer kargaların bu ölüme topluca ve belirli bir düzen içinde tepki verdiğini göstermiştir.
Genellikle ölen bir karganın çevresinde bir araya gelirler, ses çıkarmadan ya da sınırlı sayıda çağrılar yaparak sessizce beklerler. Bu sırada diğer kargalar cesedi inceleyerek uzun süre bekleyebilir. Sessizlik bu davranışın bir tür ritüelistik boyutu olduğu izlenimini verir. Kargalar bir karganın ölüm nedenini anlamaya çalışır ve potansiyel tehlikeleri tespit eder. Örneğin bir karganın bir yırtıcı ya da insan tarafından öldürüldüğü bir durumda diğer kargalar tehlikeyi hatırlayarak gelecekte bu tehdide karşı tedbir alabilirler. Kargaların ölüm karşısındaki bu tepkileri onların sosyal yapılarıyla da ilişkilidir. Kargalar uzun süreli aile bağlarına ve güçlü sürü ilişkilerine sahiptir. Bu nedenle ölen bir karganın genellikle o sürünün bir üyesi olduğu ve bu bağın kopuşunun kargalar arasında bir tür kayıp hissi yarattığı düşünülmektedir. Karganın ölümle kurduğu bu mistik bağ belki de insanın hayvandan öğrendiği en büyük derslerden biridir. Ölüm, korkunun ve kaybın ötesinde bir anlam taşımaktadır ve bu anlamı çözmek, yaşamı daha derinlemesine anlamakla mümkündür. Ancak doğa bize yalnızca cevaplar sunmaz. Onun bilmeceleri cevabı ararken anlam kazanan süreçlerdir. Karga bu bilmecenin bir parçasıdır. Sessiz duruşunda, tüylerinin karanlığında, gözlerindeki derinlikte doğanın bir sır sakladığı aşikardır. Bu siyah öğretmen bize hayatta kalmanın ötesinde anlam arayışının nasıl bir yolculuk olduğunu hatırlatmaktadır. Belki de asıl ders budur. Doğanın her sessiz figürü insana kendi sessizliğini dinlemeyi öğretir.